Schaffhausen şehir merkezinden herkese merhaba. Sizlere bugün birkaç yer göstereceğim görmeniz gereken. Herkese iyi seyirler. Görmeniz gereken 5 şeyi gösteriyorum. Bir tanesi Schaffhausen Ren Şelalesi'ni diğer videoda görebilirsiniz. Diğer 4 tane yeri ise şimdi gidip bakıyoruz hep beraber. Buradan yukarı çıkıyoruz. Kaleye çıkabilmek için. Evet, buradan yukarı çıkacağız. Evet, burası Munot Kalesi. Şu an tam içine girmiş oldum. Munot Kalesi yaklaşık 400 yıl önce yapıldı burası. Korumak amacıyla ve bu kaleden saldırı da yapabilmek için, defans yapabilmek için. Girişi bedava, gelebilirsiniz, içeri girebilirsiniz kalenin içine. Bayağı karanlık ama oldukça güzel, yani gelip bakmanızı tavsiye ederim buraya. Gördüğünüz gibi merdivenlerden yukarı çıkmak bayağı zor oldu ama kesinlikle değiyor yani buraya gelmeniz. Bir de asker sembolleri var şöyle. Karanlıktan korkan gelmesin. Bir de böyle gözenekler var. Düşman gelince şu deliklerden dışarı bakabilsinler diye yapmışlar. Aynı zamanda tabii ki de hava girebilmesi için şöyle göstereyim. Oldukça enteresan bir yapı. Gayet güzel. Bir de buranın bir üst katı var. Oraya da çıkalım.
Ha? Ja.
Şöyle yokuşa biraz başınız dönebilir. Çok gidiyorsunuz, döne döne yukarı çıkıyorsunuz. Yani durup da şöyle bir mola verebilirsiniz. Şuradan da göstereyim. Şu aşağıda gördüğünüz merdivenlerden yukarı çıktım. Sağlı ve sollu üzüm bağları var. Merdivenler oldukça uzun ve yüksek. Ama gelmenizi tavsiye ediyorum. Munot Kalesi. Molamızı verdikten sonra yukarı çıkalım. Bakalım üst katta bizi neler bekliyor. Evet. Munot Kalesi'nin en üst katındayız. Sembol olarak da topçu mermiler görüyorsunuz. Büyük bir meydanlık. Tabii şimdi daha çok turistler için şöyle manzarayı göstereyim. Schaffhausen ayaklarınızın altında. Şurası Ren Nehri, meşhur Ren Nehri ve Schaffhausen'ın eski şehri. Derler ki hakiki topçu mermileri yerleştirmek için burası çok güçlü bir yapı değil. Yani gerçekten yapılırken bile aslında sembolik anlamında yapıldı. Yani savaş yoktu. Bunu da söyleyeyim. Öyle bir durum olursa buranın ağrı taşıyamayabilir yani buranın yapısı. Öyle söylüyorlar. Bu bir mutsuz bekçidir. Tabi buraya gelenler için atraksiyon olsun diye bir de bir yazı yazmışlar. İşte şanssız bekçi diye. Şanssız olma sebebi ise eşyasını kaybetmiş. İşte trompete, işte müzik enstrümanını, ceketini, çantasını kaybetmiş diye. Siz işte şanssız bekçiye yardımcı olabilir misiniz diye bir yazı yazmışlar. Büyük ihtimal burada o eşyalar var ve onları isteyen tabii arayıp bulabilir ve yardımcı olmuş olur. Şanssız bekçiye üzgün üzgün bakmamış olur. Hemen hemen her köşede bir cam koymuşlar dışarıya bakmak için.
Gayet güzel. Sizlere bir de ayrı bir hikaye anlatayım. Schaffhausen 1944 yılında yanlışlıkla bombalandı. Amerikan askerleri 200 kilometre uzaklıkta Ludwigshafen'i bombalamak istemişler, Nazilere karşı savaştıklarında. Ama maalesef burayı, Schaffhausen'i bombalamışlar. 40 saniye sürmüş bombardıman ve gerçekten de 40 insan hayatını kaybetti. O zamanlar Amerikan Cumhurbaşkanı özür diledi İsviçre halkında. 40 insan hayatını vefat etti, yaklaşık 70 insan yaralandı ve 800 insan evsiz oldu. Oldukça yani güçlü bir bombardımandı. Sadece 40 saniye sürdü ama hasarı çok oldu ve tekrardan şehri yapabilmek için finansiyel de yardımcı oldu Amerika. Yani anlayacağınız Schaffhausen yanlışlıkla bombalanmış bir şehir. Bunu bilen var, bilmeyen var. Sizlere böyle ek bilgi olarak söylemiş oldum. İniş her zaman yokuşa göre daha kolay, daha rahat. Şimdi tekrar aşağı iniyoruz. Burada tek bir yol var. Aynı yoldan tekrar geri dönüyorsunuz. Sizlere bahsettiğim Haus zum Ritter, şövalyenin evi diye tanınıyor. Özelliği üstündeki resimlerdir. Çok eski zamanda yapılmış. Bu resimlerin anlamı ise zenginlikmiş. Şeffaflık, zenginlik. Durumu iyi olanların binaları böyle boyalıyormuş. Schaffhausen'ın eski şehri oldukça sakin ve güzel. Herkese tavsiye ederim buraya gelmesine.
Evet, burası IWC Schaffhausen Müzesi. Meşhur saat markası International Watch Company diye kısaltması. Bu müze bugün maalesef kapalı. Ama dilerseniz tekrar gelip müzede çekimler yapabilirim isterseniz. Ama kesinlikle burası da gelip görmeniz gereken bir yer. Tavsiye ettiğim bir yer. Meşhur saatin oluşumu burada. Buraya çok yakın bir yerde olmuş. Yani Schaffhausen'de. İsmini de oradan almış zaten. Böyle yan tarafında da bir butik var. Gelmişken saat alayım diyebilirsiniz yani mesela. Evet, benim için geri dönüş vakti. Arabamın yanına geldim. Sizlere Schaffhausen'ı gösterebildiysem birazcık ne mutlu bana. Umarım videomu beğenirsiniz ve kanalıma abone olursunuz. Daha da çok videolar gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.